Merkez Sulukaraağaç köyünde yaşıyorum. İşte ben de böyle anlatırken pek hemen garip veriyorum. Bu şeyim var, telefonu da alırım ben de. De sabahleyin saat 5'i 20 geçe falan ben namaz kıldım. Tesbihat çekiyordum. <clears throat> Hacı de Yasin-i Şerif'i okurdu. Hemen o zamana kadar bir şiddetli kütleme oldu. Allahümme salli ala Muhammed falan dedi bize, hemen o başladı ağlamaya. Yani sallantı olmadı bizde hiç. Sadece şiddetli bir kütleme oldu yani. Ben ki hemen tavan altına baktım. Ampul sallanınca belli olur mesela sallandığı. Sallandığında ben hemen dışarıya çıktım. Dışarı çıkmamız gerek yok dedim ben. Hani çocuklar duydular mı diyerek de onlara söyleyeyim dedim. Alt tarafta muhtar falan da şey ettilerdi. Muhtar duymamış. Yalnız gelin ailesi duydu. Sallantı olmadı baba falan filan dedi. Aradan biraz zaman geçenden sonra jandarma telefon etti. Muhtar ya oğlan.
Jandarmalar geldiler falan filan. Onlar herhalde ne anlattıysa onları ben bilmiyorum da. Bizde hiçbir can kaybı veyahut da sallanma, hiçbir buzdolapları falan filan, hiçbir düşme falan hiç olmadı. Bir çok sakin böyle bir şey geçti. Biz kendimiz başladık gene tesbih çekmeye, okumaya falan filan yani bu şekilde. Merkez üstü Sulu Karaağaç Köyü olduğunu anlattılar yani. Böyle o şekilde telefonlar, radyolar, televizyonlar o şekilde haberini aldık yani.
Bu tam sabah ezanı vaktiydi. Eşim namaz kılıyordu. Ben de kalktım abdest alayım diye. 5'i 20 falan geçiyordu canım. Kalktım, o arada bir gürültü geldi. Ama yerin altından geldi bu gürültü. Ampullere baktım. Ampullerde hiç sallanma falan yok. Daha sonra çıktım, komşularımız da duymuşlar aynı sesleri. Ama böyle direkt bir sallantı olmadı. Yerin altından böyle gürül gürül sesler geldi. Sanki bir taş ocağı yıkılıyormuş gibi öyle bir sesler duydum.